Merhaba arkadaşlar, Güvercin Tutkunu kanalına hoş geldiniz.
Yavaş yavaş alıştılar.
Kelebek sevdasından vazgeçtik. Tipe döndük.
Tip baska.
Tiple baska besliyoruz artık. Balkonda beslediğimiz için bize en uygun kuşun tip olduğunu düşündük. Ondan dolayı tip besliyoruz şu an.
Bir de yeni baskalar geldi. Şu Miro yerde yakınlaştı.
Yeni işte baskalarımız var öyle.
Ondan sonra hiç
Şöyle şu şekilde. Kümeste var kendi kuşlarımız.
kimse görmedi kuşları.
Bu kuşlarımız bu şekilde. Güzel tiplerimiz var.
Daha yeni yeni sete çıkıyorlar. Hiç uçurmadık daha.
Daha yeni alıştırma aşamasındayız. Daha hiç uçmadılar. Hepsi alışıyorlar öyle ufak ufak. Biz de zaten kendimiz uçurmayacağız. Kendileri biraz daha alışsınlar, kalkıp insinler.
2-3 haftaları var.
İyice biraz ortamı öğrensinler. Ondan sonra uçurmaya başlayacağız bunları da.
Gel gel gel.
Tip kuşu hırslı bir kuş olduğu için yani biz de balkonda besliyoruz. Kelebek gibi falan değil. Kelebeği uçuruyoruz, bekliyoruz. Ya gerçi bizim kelebeklerimiz de düzenliydi. Güzel uçuyorlardı, iniyorlardı. Alıştırmıştık. Yani ona göre bir düzen oluşturmuştuk ama
Ha, erkeğin kanadı yok mu lan? Çıkamıyor mu?
biz uçurduğumuz zaman zevk yapmak istiyoruz. Böyle bir küme tip uçuracağız yani bir 10 tane, 10 tane tip bize rahatlıkla yeter.
12. 12.
10 tane tip uçuracağız buradan.
Maşallah şu tiplerimiz geldi ya.
10 tane uçan tipimiz olsun bize yeter yani. Biraz da böyle renkli tipler yaptık.
Sarı. Bir de kara alacağız.
Sarı var, kırmızı var, mavi kafa var.
Kara alacağız 2-3 tane.
İçeride bir tane kara kafa var böyle karayla kırmızı gibi. Bu şekilde ya şu an kuşlarımız.
Aman atlayayım deme, kanadın yok.
Bayağıdır da video çekemiyorduk. Kar yağdı, o oldu, bu oldu. Kümesi açamadık. Yani yumurtamız var, yumurtalarımız var, yumurtada olan kuşlarımız var.
Şu yumurtası.
Bu baskamızın yumurtası var altında.
Yumurtası var.
Karda bir takım kaçırdık. Gerçi kar yağmıyordu. Dün bakıcı baskalarımız vardı. Onları uçurduk. Altlarında da yumurta vardı.
Ha, kaçar.
Uçurduk.
Ama uçuramıyorlar.
Normal uçuyorlardı. Bir anda kar bastırdı. Kar bastırınca gittiler. Gelmez diye düşünüyoruz ama gelirlerse de bize sürpriz olur. İyi olur. Uzun bir aradan sonra işte kümesimizdeki son durum bu şekilde. Bu baskamızı zaten tanımayan yoktur. Bu bizim
En eski.
evcil kuşumuz yani. Evcil muhabbet kuşu gibi.
Bir.
Elimizde, omzumuzda, hep bizle. Yani hepsi gider, bu kalır. Öyle söyleyeyim. Biz kendimiz büyüttük bunu.
Oğlum nereye gidiyorsunuz lan? Daha alışmadınız. Gelin buraya.
Kuşlar ufak ufak uçmak istiyorlar ama kanatları yok işte.
Aman öyle de
O en dipteki <laughs> kırmızının hatta kanatları neredeyse hiç yok.
Bunları doyurursam bunlar kaçar. İn, in. Bak gördünüz zaten kanatları yok.
Kümesimizdeki son durum bu şekilde. Uzun uzun video çekip de sizi de sıkmak istemiyorum. Kümes temizliği yaptık. Kümesimizi temizledik. Kümesimiz şöyle tertemiz.
Gel.
Kolluklar olsun, içi olsun. Biz kümesimizin altına kum seriyoruz. Kuşların alt ayakları fazla pislenmesin, bok yapışmasın diye. İyi oluyor. Burada zaten yesinler diye toprak koyduk. Toprak yiyorlar.
Evet.
Zaten mineral taşı falan veriyoruz ama onu sık vermiyoruz. Toprak daha iyi. Gittiğimiz zaman orman vesaire bir yerlere gittiğimiz zaman oralardan toprak alıp getiriyoruz. İyi oluyor kuşlara da. Çünkü kuşun bu minerallerin hepsine ihtiyacı var. Biz de elimizden geldiği kadar tedarik etmeye çalışıyoruz.
İlaçlar, suyunda ilaç da var.
Sularına ilaç giriyoruz. Yani düzenli olarak vitamin takviyesi veriyoruz.
Sirke, limon, sarımsak suyu var sularında.
Sirke, limon, sarımsak kürü yapmıştık. Hazırlamıştık 5 litrelik bidona. Ondan yarım bardak, 5 litreye yarım bardak boşalttık işte.
Gel gel gel.
Karıştırdık, verdik.
Gel gel gel.
Bu şekilde kümesimizdeki son durum. Kuşlarımızın sağlık durumları da iyi. Dışkıları vesaire. Hepsi iyi.
Tamam hadi git lan. Bunlar doygun bir daha da kümese girmez ya. Rotayı çizen gider. Ulan senin kanadın ağrıyordu. Sen nasıl oraya çıktın ya?
Güvercin Tutkunu kanalından herkese hayırlı pazarlar. Kaçakçılar bol bereketli bir gün geçirsin inşallah. Yeni başlayan kardeşlerimizin, yeni başlayan abilerimizin veyahut da daha önceden besleyen abilerimizin her şeyi gönlün dilediğince olsun. Her şey gönlünce olsun. Yani bizim gibi kuş beslemeye özenenler daha iyilerine nasip. Allah daha iyilerini nasip etsin inşallah.
Bekle. Işığı kapatma.
Bu şekilde.
Gel lan buraya gel.
Hadi bizim kümesimizin babasıyla videomuzu sonlandıralım. Limoni'yi çağır da gelsin, videomuzu sonlandıralım onunla.
Bekle.
O babayı da göster. Ben yeni aldıklarımızı göstereyim. Daha az önce geldi zaten. 4 tane. Zaten yok. Böyle.
Bu şekilde bir Mirobaska.
Bantlı ama bandını çözeceğim zaten. Karnını doyurduktan sonra.
Kümes salmalı olduğu için kuşları dışarı çıkartırken bantlıyoruz bunları. Yeni geldiler daha. Normalde bizim hani ne kadar güzel olursa olsun kuş yani bu kanatlı hayvan. Biz uçuruyoruz, hepsini salıyoruz. Var kümesimizde.
Bunu da ona eş aldık. Böyle güzel bir dişi.
Kümesimizde bilen biliyor yani, biz salıyoruz yani kuşun maddiyatı önemli değil. Kuş bu yani, kanatlı hayvan, salıyoruz uçuyor.
Ne kaldı?
Bizde güzele de çirkine de yer var. Salıyoruz yani, sallabaş vesaire sokakta bulduğumuz kuşlara bile göstermiyoruz ama bundan sonra onları da göstereceğiz.
Bir de bunu yeni aldık. Lekesiz.
Böyle de bir tip.
Çikolata. Kara gibi bir şey ama güzel bir tip. Kanatları yeni yeni geliyor. Daha bugün aldım zaten hepsini. Babaanne ne yapıyorsun?
Bir tane de kırmızı baskamız var, akbaş.
Gel lan. Doyuracağım sizi, bekleyin. Ve bunu aldık. Bunu bakalım.
Bir de böyle
Arkadaşlar maşallah demeyi unutmayalım. Nazar değmesin kuşlara.
güzel bir kırmızı baskamız var.
Böyle alt üst kapalı değil mi?
Daha yavru.
Maşallah. Kıpkırmızı. Akbaş. Daha da yapacak. Daha da kıpkırmızı olur. Ateş kırmızısına dönecek.
Bu şekilde kuşlarımızdaki son durum bu. Çağır Limoni gelsin.
Limoni. Oğlum gel. Gel gel gel. Evet.
Arkadaşlar Limoni herkese hayırlı pazarlar diyor. Bol kaçaklı günler. Limoni oğlum.